Evet, bugün Cihangir'le birlikte babasıyla babasının iş yerine gidiyoruz. Cihangir çok ağladığı için babası da kıyamadı. Onu iş yerine götürüyor. Değil mi aşkım?
Evet.
Hadi bakalım. Ama aşkım sen nerede çalışıyorsun böyle? Geldik sayılır da.
Sakin yerlerde çalışıyorum.
Böyle çok değişik fabrikaya gidiyoruz şu anda. Tıra bindik tıra. Tıra bindik gidiyoruz Cihangir. Mutlu musun Cihangir? Cihangir şu an emzik şeker emmekle <laughs> meşgul. Ağladığından eser yok. Ağladığından eser yok bebeğimin. Evet gidiyoruz. Az kaldı değil mi aşkım?
Az kaldı, az gelmek üzereyiz.
Ha?
Az kaldı, gelmek üzereyiz.
Git git, yolda bitmiyor ya. Bu ne böyle ya? Vallahi baya uzak bir senin iş yerin. Ben bir daha asla gelmem senin iş yerine yani.
Evet, her gün neler çekiyorum ben, git gel.
Ama manzarası çok güzel bro iş yerinin ya. Gerçekten. Cihangir mutlu musun? Cihangir hiç yüzümüze bak. Ay burada kahvelerimizi de aldık. Soğuk kahve, sürpriz yumurta. Ne? Sürpriz yumurtamızı aldık.
Yerde de vardı.
Şekerimizi aldık. Böyle babasının iş yerine doğru gidiyoruz. Cihangir çalışacak mısın babanın iş yerinde? Babanla birlikte çalışacak mısın?
Yok.
Çalışacak mısın? Aa, kazma kürek alıp bahçe yapacak mısın? Cihangir, bahçe yapacak mısın babanla birlikte kazma kürek alıp? Aşkım buralar ne böyle dağlık ormanlık, bizi burada ayılar yemesin ya.
Sizi sakin yerlere götürüyorum.
İş yeri nerede senin?
Az kaldı.
Az mı kaldı? Böyle arkadaşlar fabrikaya gidiyoruz.
Efendim babacığım.
Cihangir çok heyecanlı şu anda. Çünkü ilk defa babasıyla iş yerine gidiyor. Babasının iş yerine. Çok heyecanlısın değil mi oğlum?
Sizi manzaralı yerlerden geçiriyorum. Göl kenarından.
Evet ya, bayağı güzel yerler burası ya. Sen yani bizi burada bırak, sen git eve yani. Biz burada dururuz. Değil mi oğlum?
Tamam, bırakayım sizi.
Biz burada dururuz. Baksana çok güzel yerlerde çalışıyorsun sen ya. Yani bizi evde bırakıp gidiyorsun sürekli. Böyle yerlere mi geliyorsun sen? Ha? Ay koyunlar moyunlar da var aşkım.
Hep böyle yerlerdeyim.
Aa koyunlar.
Açayım mı babacığım? Açayım mı?
Koyunlar da var burada. Be ne güzel yerde çalışıyorsun.
Ver.
Şu bahçeyi sen mi yaptın aşkım?
Tabii.
Ay Cihangir çok güzel yere geldik. Oley oley. Ay ama hep buralar bataklık, çamur falan, arabaya bir şey olmaz değil mi?
Al babacığım. Al babacığım. İnşallah olmaz.
Vay ay ben korktum, her yer bataklık aşkım buralar. Arabamız batmasın sonra.
İnşallah batmaz.
Ya arabamız batarsa ne yapacağız sonra? Ay ben çok korkuyorum Murat ya. Nerelere getirdin bizi ya böyle? Şuna bak ya. Hep.
İnşallah kalmayız burada.
Ay. Ya Murat ya. Ya bu gitmiyor araba.
Battık herhalde.
Battık mı? <laughs> Şaka yapıyorsun canım. <laughs> Şaka yapıyor Murat abiniz. <laughs> Şuna bak, köpekler var orada bir sürü. Koyunlar, inekler, minekler var. Onlar gelip bizi yer. Burada insanlar köpekleri, köpekler insanları yiyormuş ya diyemedim de.
Battık, çıkmıyor araba.
Aa, gidemiyoruz.
Ha babacığım.
Gerçekten kaldık mı Murat? Ya, oğlum gerçekten kaldık burada. Ne yapacağız şimdi Murat? İn bir bak bari. Git. Ay tırımız kaldı ya. Tır kaldı ya. Köpekler de şuradalar hepsi ya. Tam yerinde kaldık böyle ya. Of, köpekler de yerinde. Dur dur oğlum bekle.
Dur geliyorum ben, dur.
Beni bekle. Baban tekere bakacak.
Dur dur dur.
Şşt, baban oğlum iş yerine gelmedik.
Dur battık ama battık. Çamur buralar.
Battık. Çamura battık.
Daha iş yerine var, dur.
Dur iş yerine var da. Cihangir. Of tamam, Cihangir'e bir bak sonra Cihangir ver buradan bari.
Gel.
Cihangir of ya, inanmıyorum ya. Çamura battık ya. Of, ben sana dedim gelmeyelim diye buraya. Çok korkuyorum şu anda. Of, baksana şurada köpekler dolu ya. Of arkadaşlar ne yapacağız biz şimdi? Çamura battık ya. Of. Ben dedim ne oldu? Niye bağırıyorsun Cihangir? Ne oldu?
Annesi tut. Arka teker batmış.
Hii, İnanmıyorum.
Dur ben bir
Nasıl çıkacağız oğlum arka tekerden?
kum falan varsa kum atayım, geliyorum.
Ay inanmıyorum. Kornaya bas, kornaya bas Cihangir, kornaya bas. Gelsin kurtarsınlar bizi, kornaya bas. Cihangir kornaya bas. Heh. Tamam o kadar çok basma, tamam. Tamam o kadar çok basma, dur. Hii, İnanmıyorum. Ay battık ya, nasıl çıkacağız biz buradan? Ay Cihangir. <laughs> Nasıl çıkacağız buradan? Bir akıl ver bana, nasıl çıkacağız buradan? Tekerimiz battı, çamura battı. Nasıl çıkacağız? İnanmıyorum ya. Of. Ay inanmıyorum. Nasıl batacağız biz? Hulk geldi. Cihangir. Ay inanmıyorum, Hulk geldi. Hulk bizi kurtarır mısın? Cihangir Hulk geldi. Ay Cihangir. Aa. Cihangir Hulk gel. Hulk bizi kurtar. Hulk bizi kurtar. Biz burada kaldık. İnanmıyorum. Hulk bizi kurtar. Burada kaldık biz. Ay, İnanmıyorum. Hulk bizi kurtarır mısın? Hulk bizi kurtarır mısın? Hulk, Hulk, Hulk. Baban yok teki. Baban tekere bakmaya gitti. Hulk bizi kurtar. İt arabayı it. Ay Hulk geldi bizi kurtarmaya. Ay çok korkmuştum. Hulk geldi bizi kurtarmaya. Cihangir gördün mü Hulk'u? Hulk geldi kurtarmaya bizi. Ay arabayı mı itiyor mu arabayı? Hulk arabayı itiyor galiba. Gel inip bakalım mı bir? Aşkım.
Kaçalım kaçalım, Hulk var burada.
Aşkım Hulk geldi.
Hulk var, kaçalım hemen.
Ay Hulk geldi buraya, biliyor musun?
Kaçıyoruz babacığım.
Gördün mü Hulk'u?
Kum döktüm, çıkar şimdi.
Ay Hulk'u gördün mü aşkım?
Gördüm, dolanıyordu, aşağı gitti.
Ay peşimizden gelmesin.
Aşağı kaçalım hemen, hemen kaçalım.
Peşimizden gelmesin.
Kaçalım ya, Hulk geliyor.
Kaçın babacığım.
Ay inanmıyorum Murat, bir daha batmayız değil mi? Batmayız, çamur yok herhalde buralarda. Ay Allah'ım yarabbim. Ay bu tır nasıl batıyor ya? Ay bir sürü köpek var. Ben size dedim bir sürü köpek var diye. Bunlar var ya, burada kaç kişiyi ısırmışlar ya. İnan.
Hulk inşallah bunları da görmez. Bunları da yakalar.
Ay Hulk bunları yakalar mı?
Yakalar.
Ay şuraya bakın. Dolu dolu. İnanmıyorum. Dolu köpekler. Ay inanmıyorum. Ay ya bunlar bizi yese.
Evet.
Ay geliyor. Ay geliyorlar. Kaç kaç. Ay, buralarda çamur kalmayız inşallah. Buralarda çamur, ne yapacağız şimdi biz? Ya Hulk peşimizdeyse? Ama Hulk çalıştırmadı mı arabayı? Murat nerede çalışıyorsun? Senin fabrikan nerede ya?
Az kaldı, varmak üzereyiz.
Neredeyiz ya? Allah aşkına beni sinir ettin ya. Zaten Hulk muk geldi. Ay Allah'ım bu ne ya? Nerede fabrika ya Rabbim ya? Of.
Hulk bizi yakalayamaz o.
Nasıl yakalayamaz ya?
Daha kaçtık.
Nasıl yakalayamaz?
Kaçtık değil mi babacığım?
Hulk uçuyor bir kere.
Kaçtık, daha tutamaz o bizi. Arabayla kaçıyoruz.
Ama Hulk bizi kurtaracaktı, öyle dedi bize. Kurtaracaktı değil mi Cihangir Hulk? Cihangir Hulk bizi kurtarmayacak mıydı? Arabamızı o çalıştırdı. Değil mi Hulk? Hulk çalıştırdı. Ay baksana bataklıklara geldik ya Rabbi. Bataklıklara yılanlar çıkacak ya. Bizi ne yapacağız böyle yılanlarla falan ya? Bizi nereye getirdin sen Murat?
Kaçıyoruz, kaçıyoruz. Bitti sayılır ya.
Nerede burada iş yeri göremiyorum ben ya. Sen yoksa Hulk musun? Ha?
Ben Hulk değilim.
Sen yoksa Hulk musun?
Değilim.
Bizi kaçırıyor musun yoksa?
Kaçmıyorum.
İnanmıyorum. Burada hiçbir şey yok. Hiç kimse yok. Sen yoksa Hulk musun? İnsan Murat'ın şeyine mi girdin sen? Hı? Cihangir inanmıyorum. Baban Hulk Hulk'muş. Hulk da babanmış. Cihangir. Ha, nereye geldik böyle ya Rabbim? İnanmıyorum ya. Cihangir. Biz nereye geldik? Hani nerede şirket? Nerede şirket?
Şirket yok.
Nasıl yok?
Bu olay komple şirket.
Nasıl bu olay komple şirket? Arkadaşlar siz eğer ki Murat'ı görüyorsanız, Murat bu Murat'sa bir yorumlara yazar mısınız? Bu Murat abi diye. Bu Murat abisi Murat abi yazın galiba. Murat bu çünkü Cihangir yapıştı şu anda babasına. Babasını bırakmıyor. İnanmıyorum ya. Ya o Hulk'sa? Ay ya Murat'ın kılığına girdiyse? Ya bizi kaçırdıysa? Buralarda hiçbir şey yok. İnemiyorum ben. Ay. Köpek seslerini duyuyor musunuz? İnanmıyorum. Ay çok korkuyorum Murat. Murat. Cihangir. Aa, küçük Hulk da geldi. Oğluma ne yaptın sen benim Hulk? Çıkar o. Oğlum. Oğlum Cihangir'e ne yaptın? Murat.
Bu da mı Hulk?
Cihangir'e ne yaptılar? Cihangir de Hulk olmuş. İnanmıyorum Cihangir. Cihangir Hulk oldu. Cihangir de kaçırdılar. Hulk oldu Cihangir. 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 Hulk mu oldun sen? İnanmıyorum sana. İnanmıyorum. Biz neredeyiz böyle? Bizi kaçırdılar. Bilen varsa yorumlara yazsın nerede olduğumuzu. Arkadaşlar nerede olduğumuzu bilen varsa. Aa, orada köpek balıkları falan mı var? İnanmıyorum. Nereye geldi köpek sesleri?